Herkese selam dostlar. Bugün çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Anksiyete. Belki siz de bazı sabahlar uyandığınızda hiçbir şey olmamasına rağmen içinizde garip bir sıkışma hissedersiniz. Sanki görünmez bir ağırlık göğsünüzün tam ortasına oturmuş gibi. İşte bugün bu hissin gerçek sebebini, vücudumuzda neler olup bittiğini hem bilimsel hem de samimi bir dille konuşacağız. Ve şunu bil, bu videoyu izleyen birçok kişi seninle aynı hisleri yaşıyor. Yalnız değilsin. Anksiyete nedir? Anksiyete aslında kötü bir şey değildir. Beynimizin bizi korumak için geliştirdiği doğal bir alarm sistemidir. Atalarımız vahşi hayvanlardan kaçmak için buna ihtiyaç duyuyordu. Ama modern çağda tehlikeler farklı tabii. Sınavlar, ekonomik kaygılar, birinin bizi eleştirmesi, iş kaybetme korkusu, sosyal medyada sürekli kıyaslanmak. Beynimiz hala aynı beyin ama tehlikeler değişti. İşte bu yüzden çoğu zaman ortada bir tehdit yokken bile amigdala dediğimiz o küçük alarm merkezi dikkat diye bağırmaya başlıyor. Ve o anda vücudunda bir şeyler değişiyor. Kalbin normalden hızlı atmaya başlıyor. Nefesin sığlaşıyor. Sanki iç organların bir anda tetikteymiş gibi hissediyorsun. Beyinde tam o anda neler oluyor acaba? Amigdala bir alarm verdiğinde prefrontal korteks, yani beyin mantık kısmı, dur bakalım gerçekten tehlike var mı diye kontrol etmesi gerekiyor. Fakat stresliysen, uykusuzsan, kafan doluysa o mantık kısmı zayıflıyor. Alarmı susturamıyor. Bu yüzden bazen biliyorum aslında bir şey yok ama içim daralıyor dersin ya, işte tam olarak o an beyindeki bu iki bölge birbiriyle anlaşamıyor demektir. Anksiyetenin belirtileri. Anksiyete yaşayan herkes bunu farklı hisseder. Ama çoğumuzun ortak yaşadığı bazı belirtiler vardır. Hatta belki sen şu an bu belirtilerin birkaçını yaşıyor olabilirsin. Mesela en çok göğüste bir baskı ile başlar. Sanki görünmeyen bir ağırlık oraya oturmuş gibi. Soluk alırsın, derin nefes almak istersin ama tam dolmaz. Sonra kalp hızlanır. Öyle hızlı değil ama huzursuz, sanki birazdan kötü bir haber alacakmışsın gibi bir his. Eller, çok belli olmayan ama senin dibine kadar hissettiğin o hafif titremeyle başlar. Sanki vücudunun içinde gereksiz bir elektrik dolaşıyormuş gibi. Boğazın birden düğümlenir, yutkunmak zorlaşır. İçinde görünmez bir sıkışma varmış gibi. Mide, kiminin yanar, kiminin ağrır, kiminin sadece biraz tuhaf olur. Ama o his geçmez. Bazen başın hafif döner, dünya birkaç saniye kayıyormuş gibi olur.
Korkutucu gelebilir ama aslında nefes ve stres kaynaklıdır. Ve en çok da bir şey olacakmış gibi bir his çöker. Sebepsiz bir huzursuzluk. Mantıklı açıklaması yoktur ama beynin tetiktedir. Gece olduğunda ise o düşünceler susmaz. Aynı şeyi defalarca düşünürsün. Zihnin aynı sahneyi tekrar tekrar oynatıyormuş gibi. İşte anksiyete çoğu insanın bedeninde aynı böyle konuşur. Sessiz ama güçlü sinyaller ile. Anksiyete neden oluşur? Peki ama neden böyle oluyor? Genetik yatkınlık. Ailede var ise risk artar. Çocukluk deneyimleri, aşırı baskı, eleştiri, korkutucu ortam. Amigdalanın tehlike algısını güçlendirir. Travmalar, beyni uzun süre tetikte bırakır. Yaşam tarzı, uykusuzluk, kafein, stres, ekran bağımlılığı. Kişilik özellikleri, mükemmelliyetçilik, aşırı düşünme, reddedilme korkusu. Bunların hepsi birleştiğinde beynin alarm sistemi biraz fazla hassas çalışmaya başlıyor. Peki anksiyete ile nasıl başa çıkılır? İyi haber şu dostum. Anksiyete kontrol altına alınabilir. Hatta çoğu insan doğru teknikler ile çok daha iyi bir yaşam kalitesine ulaşıyor. 4-6 nefes taktiği. 4 saniye nefes al, 6 saniye ver. Vagus sinirini rahatlatır. Kalbi ve nefesi düzenler. 5-4-3-2-1 tekniği. O anki paniği birkaç dakika içinde azaltır. Görmek, duymak, dokunmak beyni şimdiye çeker. Düşünceyi sorgulama. Bu gerçek mi yoksa bir ihtimal mi? Soru sormak stresi yarı yarıya azaltır. Kafeini azalt. Bilimsel olarak kafein anksiyeteyi hızlandırır. Uyku ve düzen. Beyin stres devrelerini yeniden kurar. Profesyonel yardım, meditasyon ve gerekirse ilaç tedavisi kanıtlanmış şekilde etkilidir. Dostum, anksiyete seni zayıf biri yapmaz. Bu beyninin seni korumaya çalışmasının biraz fazla ileri gitmiş halidir. Önemli olan bunu yönetmeyi öğrenmek. Ve bu yolculukta asla yalnız değilsin. Yorumlara yaz. Sende de bu belirtilerden hangileri oluyor? Dilersen bir sonraki videoda anksiyete ile başa çıkmanın yollarını uygulamalı ve daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.